Nazlı yarim karaları bağlar mola benim olsun. Nazlı yarim karaları bağlar mola benim olsun. Baba diyen yavrularım ağlar mola benim olsun. Ağlar mola benim olsun. Ağlar mola benim olsun. Büken büktü bileğimi, giydim ezel yeleğimi. Büken büktü bileğimi, giydim ezel yeleğimi. Aslanam yüreğini dağlar mola benim olsun. Dağlar mola benim olsun. Dağlar mola benim olsun. Aslanam yüreğini dağlar mola benim olsun. Dağlar mola benim olsun. Dağlar mola benim olsun. Nurşaniyem ahuzarım, çiçeğime konmazarım. Nurşaniyem ahuzarım, çiçeğime konmazarım. Durmaz akar pınarlarım, çağlar mola benim olsun. Çağlar mola benim olsun. Çağlar mola benim olsun. Durmaz akar pınarlarım, çağlar mola benim olsun. Çağlar mola benim olsun. Çağlar mola benim olsun.